Merhaba, Gir-in üzerinde ziyaretçi nasıl eklenir onu göstereceğim. Öncelikle Gir-in hesabımıza giriş yapıyoruz. Lokasyona tıklıyoruz. Bu ekranda ziyaretçi seçeneklerinden ziyaretçi ekleye tıklıyoruz. Ziyaretçi ile ilgili olan bilgileri dolduruyoruz ve kaydet butonuna tıklıyoruz. Ziyaretçi başarıyla eklenmiştir. Ziyaretçi kartını oluşturmak için eklemiş olduğumuz ziyaretçiye tıklıyoruz. Ziyaretçi düzenle seçeneklerinden yazdır seçeneğine tıklıyoruz. Açılan yeni sekmede ziyaretçi kartı oluşturulmuştur. Kartı indirmek için sağ üst köşede bulunan indirme butonunu kullanabilirsiniz.